Evet arkadaşlar, Kıbrıs'ta şöyle bir durum var. Fiziksel sim kart almanız gerekiyor. Herhangi bir e-sim kabul etmiyorlar. O yüzden biz de şimdi fiziksel sim için sıraya girdik. Şöyle göstereyim. Turist sim diye geçiyor. 60 dakikası, 60 GB'ı 100 dakika. 60 GB artı 100 dakikası her yöne Türkiye'de dahil 450 TL'ye geliyor. Mantıklı. Şöyle görüntüler alıyoruz. Evet, şöyle fiziksel bir hat aldık. Fiziksel hattımızı telefonumuza yükleyeceğiz. Evet, burada Kıbrıs'ın iyi otellerini böyle minyatür reklamlarını yapmışlar. Acapulco var burada. Burada Via var. İşte kasino cazibesini bu şekilde yansıtıyorlar. Ama muhtemelen kendi müşterilerini burada ağırlıyorlar. Lords Palace var. Çamada var. Şamada mı? Çamada mı? Arkın Group var. Evet arkadaşlar, Ercan Havalimanı'ndan çıkış yaptık. Biz internet üzerinden Ayaz Rent-A-Car'dan bir araç kiralamıştık. Hyundai i20 idi. Sanırım araç bu. Burada bizi bekliyorlar diye tahmin ediyorum. Umarım araç budur. Evet, şöyle. Evet, Ayaz Rent-A-Car değil mi? Doğrudur, evet. Tamamdır, merhabalar abiciğim. Evet. Ayaz Rent-A-Car'dan kiraladığımız araç, vlog çekiyoruz. Evet, direksiyonumuz da şöyle sağda. Evet, havalimanından ayrılıyoruz.
Çekiyorum.
Evet.
Kadını <laughs> takip ediyoruz yani. O ne yapıyorsa onu.
O aynen o şekilde gideceğiz.
Normalde şuradan gideceğiz değil mi?
Evet, Ercan Havalimanı'ndan şu an hareket ettik. Açabilirsin ışığı. İlk defa sağda direksiyonda araç kullanıyorum ben de. Umarım kısa sürede adapte olurum. Araçlar beni sağlıyorlar. Lüks bir araç geçiyor, görüyorsunuz. Evet, bu şekilde kısa bir süre sonra alışırız. Daha evvel Tayland'da zaten sürme deneyimim olmuştu. Sağda direksiyon, sağdan soldan akan trafiği. Bu ikinci deneyimim. Şu an için sıkıntı yok. Ayaz Rent-A-Car'a geldik şu anda. Post makinesi olmadığı için burada çekim yapacağız. Şöyle aracımız. Abi bak, bana video çektirme. Arabada vuruk, çırık, çörük varsa söyle de peşin peşin. <laughs> Sonra beni sen vurdun ettin deme bana. He?
Ufak tefek çizikler varsa sıkıntı değil onlar.
He he.
Bizim için önemli olan ciddi bir hasar olmasın.
Yok canım, yani olursa da zaten ya tabii Allah korusun da bilginin dahilinde olur. Birden böyle bir yer kiralamıştık. Böyle otomatik girişli falan.
Gayet şık bir asansör. Şöyle bakıyoruz. Evet. Evet, kiraladığımız dairenin şu an önündeyiz. İlk girişi sizin huzurunuzda yapıyorum. Şöyle. Şifreyi eşim biliyordu Ezgi. Sen girer misin şifreyi? Özel. Gizli.
Açamıyorum ki şunu.
Evet. Oo, ben o şifre direkt kapıyı açıyor zannediyordum.
Şimdi hangi anahtarları?
Al
Alacağım. Evet. Ve evimiz bu. Wow, ev gayet iyi.
Bence güzel.
<laughs> Müthiş bir ev. Beklentimizin çok çok üstünde bence. Şarap da hediye bırakmışlar.
Bizim evden güzel. Bizim ev mutfağına benziyor.
Evet, bize yağ bırak demiştim. Gerçekten ev sahibimiz müthiş düşünmüş ve bize yağı falan bırakmış. Pul biberimize kadar bırakmış. Şöyle Nescafe'lerimizi bırakmış. Şöyle açık mutfak bir ev. Gayet şık. Inverter bir kliması var. Geniş bir balkon demeyeyim de bir camı var. Şöyle bir L koltuğumuz var. Bayram şekerlerimize kadar koymuş. Hatta şarap düşünüp şarap koymuş. Yani bu gerçekten çok ince bir düşünce.
Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz.
Evet.
Ayakkabısız gelin yazmış.
Ben terlik yokluk ihtimaline karşı
Evet, buzdolabımız.
Aldın mı sen?
şunlardan koydum onu. Evde vardı onlar.
Evet, odalarımız da şu şekilde.
Olmama ihtimalini düşündüm.
Gayet temiz, düzenli, şık görünüyor odalarda.
Ben bir şey dedim mi?
Bu da yatak odamız. Buraya da bakalım. Işığı burada. Evet, yatak odamız da gayet şık, geniş. Fotoğraflarda göründüğü gibi. Bence gayet başarılı.
Bırak deyince vazgeçtim.
Banyomuz. Tuvaletimiz. Çok temiz bırakmış gerçekten arkadaşımız. Evet, ben geçerken kapı bozuldu. Evet, gayet modern olmuş havalimanının çıkışı.
Soracağız fiyatlarını.
Ben şuraya çıkayım mı?
Neresi? Sigara.